Verin yoksa beni saracak.
Yani.
Çekil çekil.
Abartmayın. Abla.
Sadece sarama geldi. Ama ben çok tatlış bir kedi geldim. Adı yok mu ama? Ama tam adını koyacak. Ve hadi sevelim onu. Bakalım ne yapacak.
Mustafa adı ne olsun? Hadi ad- adını koyalım.
Dandik olsun.
Boncuk mu olsun?
Dandik. Dandik olsun. Dandik.
Bence Boncuk olsun.
Dandik.
Bak hadi geç sev. Sev onu. Bak çok tatlı, sana nasıl bakıyor. Hadi sev. Hadi ben de seveyim. Oo. Hadi sev onu. Hadi.
Adı ben koydum, bakalım bilirsin.
Hadi sev sev sev.
Yok.
Boncuğu sev bak. Bak buraya bakıyor. Boncuğa bak.
Dandik.
Bağırma. Hadi sev boncuğu.
Koyalım onu.
Hadi boncuğu sevsene. Kafasını okşa kafasını.
Ay.
Ay yavaş. Ezilecek.
Konuşamam.
Kafasını sev boncuğun. Hadi kafasını sev. Sev kafasını. Güzel sev ama.
Ah.
Bak o zaman gidecek ha.
O kaydı, kaydı, kaydı. Görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bay bay.